Herkese merhaba arkadaşlar. Ben oyuncu Mert. Bugün Guccinin Dünyası kanalından Gucci ile beraber, yani Tuğhan'la beraber Goley oynayacağız. Arada büyük çekişmeli bir kapışma geçecek gibi görünüyor. Bu bir turnuva şeklinde olacak. 2-3 maç yaparız büyük ihtimal. Ya kazanacağım için böyle çok uğraşmaya gerek yok tabi. Yani sonuç belli. <laughs> Tabii ki ben kazanacağım. Ama şans tanımak lazım tabi. Bakalım nasıl oynayacağız. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve Guccinin kanalına da abone olursanız daha bir sevinirim. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Hoşçakalın. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben oyuncu Mert. Bugün Goley oynuyoruz.
Hanımlar beyler, heyecan dorukta. Ben spikeriniz Sabri Ugan.
Derken spikerin sesini kapatmamışım.
Son maçlarda baskın mücadeleler veren iki takım bakalım bugün nasıl bir oyun sergileyecek.
Hazır mısın?
Spiker çok bağırıyor ya.
Kız bekliyorum hadi.
Bir dakika.
Ha bir dakika, önce benim sana faul yapmam lazım, pardon. O yüzden ben golümü atayım, ondan sonra şey yaparız.
Aceleci davranmak yerine soğukkanlı olmak her durumda daha etkili.
<laughs> Abi çok çabuk yoruluyor oyuncular ya.
Umarım teknik direktörün taktiği işe yarar.
O kadar dedim goleyi bitirdim diye. Ama
Ben mi yanlış düşünüyorum? Oyunu hızlandırmanın zamanı gelmedi mi sizce de?
Olsun, bu bir seri sayılmaz.
aynen, bu sırf seninle oynamak için.
Zaten giriş de yapamadım videoya.
Hücum sırası bizde.
Olsun, ben giriş yapmadım. <laughs> Öyle bir şey de var.
Direkt başladım.
Savunmamız iyi yerleşti.
Aynen. Bu arada benim 200 abonem olmuş. Herkese teşekkür ederim. Ha, abone yani 200.
Oha oha oha, hayır hayır. Hiç gerek yok böyle şeylere.
<laughs>
Oyuncularımızın daha aktif oynaması gerek.
Dur. Ha. Benim defanslarım ya.
Ve ilk top ayak değiştiriyor.
Ha.
Top ayak değiştiriyor.
Oha.
Şut güzel ama kaleyi bulmadı.
Ya işte böyle şutlar çekiyor. Tamam, şimdi kısabilirsin spikerin sesini.
Ayarlar. Bakayım.
Özelliklerde, seste.
He. Özellikler tamam. Sayın spiker. Az bağırırsan seviniriz. Seyircileri de kıstım biraz. Tamamdır.
Ben de hepsi kapalı.
Azıcık arka planda duyulsunlar. En azından oyunun sesleri belli olsun.
Öyle zaten de. Aynen, ondan sonra kötü oldu.
Yalnız çok kötü bir turnuva oluyor bu. <laughs> İnanç başladık.
Olsun, ben şimdi çok güzel hale getiririm. Dur bir tane atayım.
Aman.
Yalnız Bayern'in forvetleri Kayseri'nin forvetiyle Mustafa Pektemek ya, çılgın. Kadroya bak. Az daha atıyordum ya.
Abi çok şey yani. Ben bir de son bölüm niye bütün adamları sattım biliyor musun? Attım baya.
Yılların golecisini yeneceğim şimdi. Ayıp olacak.
Yılların golecisi. 7 bölümdür kimse yenemedi neredeyse.
Aman tanrım.
A
<laughs> Mustafa Pektemek. Reis ya, başkan.
Aynen. Yedekte oturuyor. Bak bende Del Piero var en azından.
Yıllardır sakat adam ya.
Adam. <laughs>
<laughs> Doğduğundan beri sakat.
Benim forvette Villa var. Sıkıntı yok. Bienvenu var bir de.
<laughs> Villa'nın yanına da çok ilginç olmuş yani.
Bienvenu.
Bienvenu.
Adam yok gibi. Aa, Bienvenu yokmuş. Matri varmış.
Bende Hamit var, o yeter ya. Ne dışarı vurdu.
Atamıyorum.
İğrenç.
Ha, benim sıkıntım yok. Goleyden kaynaklanıyor.
<laughs> Aynen, ben de kaleyi tutturamıyorum ki. Gerçi 2-3 kere tutturdum az önce de. Kaleciyi tuttum. Onun pek bir önemi yok.
Hamit.
Uzaktan şutlarıyla ünlü <laughs> Hamit.
Çok güzel yapmışlar Hamit'i. Hiç görmemiştim Hamit'i bu oyunda.
İşte bana denk geldi böyle şeyler hep. Aa, aa, gol.
Aa.
<laughs> İlginç.
<laughs>
Ağlamak istiyorum sayın seyirciler.
Asist Ribery gol tek demek.
Karşılıklı oynadığım ilk oyunda yılların golecisini yendim.
Ezildim falan.
Yazık.
<laughs>
<laughs> Golü attım gerçi. Yendim sayıyorum artık yani. Maç bitmese de önemli değil. Zamı da yazdım oraya.
Aynen, Zan'ı da yazdım. Bir tane de ben atayım.
Karşıda Villa oynuyor. Bizde Mustafa Pektemek, biz yeniyoruz. Olaya bak. Yok artık. Atma öyle şeyler.
Abi tüm takımı geçiyorum. Yok yine. Son vuruş yok.
<laughs> Sen de bitiriş becerisi yok ya. Onu
Aynen gidiş gidiş var da.
yapamıyorsun sen onu. Olmamış. İyi de şu topu bir alaydım iyiydi ya.
O Hamit. <laughs>
Dante Reis.
Ömer kim ya?
Ömer S kim hiç bilmiyorum ya.
<laughs>
<laughs> Kayseri'nin forveti diye hatırlıyorum. Çünkü kırmızı sarı kırmızı bir amblemi var.
Ha, dur bende Ömer var. Benim Ömer nerede? Heh, benim Ömer burada.
Maçtan sonra Wikipedia'dan bakacağım. Ömer S kimdir?
<laughs> Goley'deki gizli Ömer S.
Oha yok artık.
Girdi zannettim biliyor musun?
Kalenin içinden vurdum ya.
Yapma böyle falan. Bak Bienvenu buradaymış. Bunu fark etmek de biraz zor.
<laughs> Adam kanat oynuyor.
Kanatı aldım. Adamları sattım. Kimse kalmadı. <laughs> Aa, Maco varmış.
Ben yeni başladığım için kadrom bu şekilde yani.
Benim de böyle. Sadece 3 tane şey var. Yedek var. O kadar.
Başla direkt ikinci yarı. Yedeklerim var da hiç önemli değil.
Aynen, hiç takmıyorum bile.
O olanlar bunlar.
Hadi atıyorum, hazır mısın?
Başla.
1, 2, dur Ömer'i çek oradan. Hadi.
Ömer Başkan koş.
O, o, a.
Hamit Reis. Adam tam bir oha gidiyordu ya ne güzel. <laughs> Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Ya. Ya bu topu tutamıyor ki daha.
Ribery'e ilk defa top değdi oyunda.
Yo, asist yaptı daha demin.
Aa şey golde de değmişti değil mi? Tamam. O zaman sorun yok.
3 oldu.
Top oynuyor en azından.
Aynen. Şöyle alayım.
Ribery bir adam geç ya. O kadar yılların Ribery'si. Bir adam geçemiyor. Aha Reis, Mustafa Reis.
Hah.
Oha <laughs> yerden yuvarladı topu.
Kaydım ama etki etmedi.
İlginç. Adam sağlam. Sakatlanmaya alıştığı için artık onu etkilemiyor.
Abi yapma.
Oha! Oha!
<laughs>
<laughs> Bunu dışarı atmak içeri de sokmaktan daha zordu ya. Kalenin içinden dışarı vurdum.
Abi çok kötü ya. Hiç vuruşlar. Bir, dur da bir orta sahayı bir geçeyim bir dakika.
Yo oha. Pas atacaktım, yanlışlıkla bastım. Gol oluyordu neredeyse.
O da üst direkten sekti. Ya bu kadar şanslısın işte. Dur.
Ben bir golümü attım, o bana yeter ya. Ben bir daha gol atmasam da olur.
Aynen, ben niye atamadım? <laughs> Sorun orada, ben
Çünkü Bayern'in defansı çok sağlam. Şimdi gol yiyeceğim. Bunu dedikten sonra.
kim var ki acaba defansında? Hadi bari tam Bayern olsa. Forvet'teki Mustafa Pektemek.
Aynen.
<laughs>
Dante ile Boateng var defansta. Onlar Bayernli gerçekten. <laughs> Bir de Ribery. Başka yok.
Abi atma.
Oha ya. Köşeye vurayım diye ileri vuruyorum.
Aa, mola.
Acayip gidiyor. Al molanı.
Del Piero'yu sağa alacağım. Alamıyorum. Niye alamıyorum?
Şu Timoşuk yorulmuş gibi ama onu çıkarmamam lazım. O adam sağlam. Hamit çıkarayım ya.
Ya çok.
Hamit çıkarayım, o yeter oynadı.
Ben Del Piero ile Muntari'nin yerini değiştirecektim. Değiştiremiyorum. Çok tuhaf bir şey.
Mustafa Pektemek ne olmuş biliyor musun?
Sakatlanmış mı?
Tabii ki de. Adamın huyunda var.
<laughs>
<laughs> Adam doğduğundan beri sakat. Hemen zarar görmüş.
Abi topu tutamıyorlar bile ayağında.
Bu Okan da Bursa'da görünüyor ama kimdir, neyin nesidir hiçbir fikrim yok.
Bursa'da değil de Kayseri'de değil mi o?
Yok ya, onda Bursa işareti var.
Ya yalan.
Wild Crocs gibi bir şeydi adı. Vahşi şeyler, timsahlar.
Takımların isimleri de çok iyiymiş. Bursa'ya Vahşi Timsahlar falan.
Aynen. Şeylerde diğerleri normal biliyor musun? Ülkeler falan normal. Onlara bir şey yazmamışlar.
Real Madrid, Queen Madrid falan.
O çok saçma olmuş ya.
Bunlar çılgın isimler işte. Goley'in çılgın isimleri. Abi herkes kaydı, hiçbiri düşüremedi ya.
Haydi Allah'ın izniyle ataydım.
Boateng Reis. Boateng Reis.
Abi benim Del Piero'ya attırmam lazım golü. Her bölümde o atıyor.
Bu bölümde atamayacak.
Bunun rövanşı da var falan.
Aynen rövaş olmak zorunda çünkü çok saçma bir giriş yaptık.
3 dakika.
<laughs> Zaten kısa maç.
Aynen. <laughs>
Oha. Gol olsaydı fena gülerdim ama.
O gol olsaydı inan bana ben de gülerdim.
Orta sahadan yanlışlıkla bastım tuşla.
Daha hiç gole oynamamış. İlk yanlışlıkla çektiği şut gol girdi falan. Hem de orta sahada.
Aynen ilk defa oynuyorum.
<laughs>
Antrenman maçı falan yaptım da onlar sayılmaz. Onlar antrenman.
Valla şu an benden iyi oynuyorsun. Birinci yarı ben öndeydim. Şimdi sen baskılı oynuyorsun.
Sanırım telefonum çalıyor ama şu maç bitsin zaten 89. dakika.
Yo yo sen konuş. Sıkıntı olmaz yani.
<laughs>
Sen konuş, ben bir tane atayım o arada. Abi maç bitti ya.
Bitsin artık yeter. Hakem bitir, telefonum çalıyor.
Hah hah, belki de son atak. Faul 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 faul.
Hayır. Oha.
Del Piero.
Avantaja bırakmıştı ya.
Yok abi Del Piero bak şimdi nasıl sokacağım. Hadi Allah'ın izniyle. Yapma bunu bana.
Oha.
Bunu bana yapma.
Vur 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 ileri, vur ileri. <laughs>
Yapma bunu bana.
Oo reis bitirdi. Oley.
Aa yapma bunu.
Aa, yılların goleycisini ilk maçında yendi.
Abi 90'da üst direkten. İki şut çektim, ikisi de üst direkten döndü işte.
Çaylak paketimsi bir şey verdi. Oo tam paket. Tam paketten ne çıkıyor acaba? İlginç. Hiçbirini bilmiyorum.
Tam paketten saçma sapan şeyler çıkıyor ya. Ama bazen güzel çıkıyor. Bir şey fark ettim, benim paraya ihtiyacım var.
Neyse. Benim 123 bin mi ne altınım vardı ya.
Ben şey alacağım da şu iyileştirme paketi alacağım da alamıyorum. Yoksa bunlar nasıl
Bu annemi ben bir arayayım ya. Bu beni neden aradı ki acaba?
ara? O varmış burada. Uuu hem de bir sürü. Tebrikler hediye amblem paketi. Aç Fransa geç. Tam paket. Kim? Deschamps geç. Çaylak paketi. Hah bunun içinden güzel çıkıyor. Kondisyonu doldur falan.
Tuğan çok yaşa.
Teşekkürler, sen de gör.
<laughs> <laughs> Arada kulaklıktan hapşuruk sesi fırladı.
Oradan duydun mu? <laughs> Hazır mısın?
Onayla ya basamıyorum. Neden basamıyorum ki?
Bilmem. Bir daha.
Acaba neden? Niye? Gene basılmıyor. Acaba lobiye git demediğim için mi? Şimdi gittim. Şimdi gönder. Onayla. Tamam.
Tamam.
Ben bir enerji içeceği kullanayım da takım pert durumda olabilir çünkü. Fazla yorgun.
Hadi bu sefer Meksika değilim, Atletico'yum hadi.
Aa, Atletico. Atletico'nun kadrosu çok iyiydi ya. Kritik durumlarından dolayı başlatılamıyor diyor. Tamam, ilk yardım çantası da kullandım. Yeter artık. Evet arkadaşlar, ikinci maçta da Gucci'yi yenmeye çalışacağız. Bakalım aynı şeyi bir daha yapabileceğiz mi?
İkinci maçta Allah'ın izniyle ben yeneceğim artık.
İman Power'la diyorsun. Allah'ın izniyle falan dedin.
Aynen.
Şimdi yenmen lazım.
<laughs>
Şimdi kesin yenmen lazım.
Baktım direkten dönüyor.
Demek ki o zaman <laughs> bir sorunun var demek. Yalnız
Hamit sende, direğe atan benim. Çok tuhaf, çok ironik oldu.
<laughs> aynen Hamit'e gönderme yapıyor.
Ha.
Yalnız Hamit böyle paslar atacaksan oynama.
Yapma ya. Via dedik. Bağrımıza bastık. Aha.
Yine Hamit.
Aha.
Ne penaltı yapacaktım. <laughs> Hamit yok oldu.
<laughs>
<laughs> Hamit diyorum ya. Villa yok oldu. Ne heyecan yaptım. Villa bir anda görüntüden kayboldu. Bu golden sonra daha fazla futbol oynayamam dedi. Ve bıraktı gitti.
Hadi gol girse neyse.
Aman tanrım, ne güzel gole gidiyor.
Aman tanrım, ben niye atamıyorum?
Tam bir İngiliz YouTube kanalı gibi falan.
Ha.
Amerikanlar gibi. Aman tanrım falan diyoruz.
Ha attım.
Aa yok artık.
Ha attım valla.
O sayılmaz o ya. Yanlış girdi o.
Zamı da yazarım.
<laughs>
<laughs>
Atacağım. Karşılık vermeliyim.
Şimdi 1-1 mi oldu?
Hayır, 1-0. İlk maçı ben kazandım. O kazandım, bitti.
<laughs>
<laughs> Turnuva 1-0. Ama şimdi bu maçta 1-0.
Tamam.
Bakalım.
Hadi.
O. Çılgın oynuyoruz yalnız. Ya ben o topu aldım sandım.
Dur.
Almamışım.
Aha.
Çık dışarı. <laughs>
Gol. Aa, girmedi.
Tamam, sakin.
Fabianski mi var kale?
Sakin ol. Fabianski aynen. Çılgın bir Bayern Münih benimki ya.
<laughs> Yani sen bayağı, senin Bayern'in bayağı parada sıkıntı çekiyor.
Niye?
Forvet'te peklemek falan var.
Pek demek falan var.
Aynen. <laughs>
Gerçi sol beke de Kolarov almışlar. Ben yanlışlıkla topu taça attım galiba. Öyle bir şey oldu orada.
Dur, kime atayım? Heh.
Sol beke Kolarov'u almışlar Manchester City'den.
Hadi. Atıyorum.
Valla biz birbirimizi duyabiliyoruz ama inşallah videodan da duyulur seslerimiz.
Oo. Bak benimkinde duyulur, ondan eminim ben. Doğru yaptıysan ayarını.
Valla doğru gibiydi ama.
Girdi zannettim.
Neyse bir daha oyun durarsa tamamen kısacağım.
Tamam o zaman basayım şeye.
Mola mı diyor?
Molaya basayım, dışarı çıkınca durur.
Neyse ben arada gol atayım da. <laughs>
Ah ah. Defansım yok bu arada. Aa.
Oo, gittim orada bekledim bekledim gol attım ya. <laughs> Çılgın goller.
O <laughs>
<laughs> Halay çekin halay. Gol sevinçleri. Tamam, bunu göstermeye gerek yok.
Za'yı yazmadın.
Aa, onu unutma lan hemen. XD'yi de koyayım bu sefer. Tam olsun.
Gitgide ergenleşiyor böyle, geriye sayıyor.
Aynen, yaşım küçüldü. Şu anda ben ne yapacaktım ya? Ben daha doğru sesi kısacaktım. Ne yapacağımı unuttum.
Sen kısa dur, ben ne yapayım?
Kız komple kıs ya. Lanet olsun.
Şu Del Piero'yu şu tarafa almak istiyorum. Hadi ya, alınmıyor. Niye alınmıyor? <gasps> İkisi de kayboldu.
Neyse ara bitti. Mola bitti.
İkisi de kayboldu.
Na maç 1-1. Bu maçı da yeneceğim ve turnuvayı kazanacağım galiba. Neyse sana avans veririm. Bir maç daha oynarız. <laughs>
Ben yenilirsem bir daha oynayacağız.
Tamam.
<laughs>
Yenilirsen bir daha oynarız. Yenilme gibi bir ihtimalin yok, onu saymıyorum zaten.
Hadi hadi. Hadi.
O ihtimali söylemiyorum bile. Oha! Yok artık pek demek.
Yok o gireydi artık zaten, sen maçı çevirmeler falan.
Yok artık LeBron falan yani. Mustafa Pektemek kalenin dibinden dışarı atmayı başarabilen nadir insanlardan biri.
Hadi Mustafa Pektemek yine şey yaptı. Benim Villa ne yapsın? Al.
Oo, <laughs> oha!
<laughs>
Senin Villa gene kayboldu. <laughs> Bu benim animasyonda mı sıkıntı var acaba ya? Villa şutu çektikten sonra yok oluyor.
Yok o utancından.
<laughs> Utancından bence de. Abi offside diye atamadım. Gol.
Abi yapma.
Abi dönen topa biri vursaydı bari.
Ben. Aha. Aha gidiyorum. Aha gidiyorum.
Defans niye yok? İbrahim Toraman'dan başka defansım yok mu benim?
<laughs>
Bayern'de çılgın Bayern. Sağ beki İbrahim Toraman.
Yok artık.
Aynen. Mustafa Pektemek, Arda İbrahim Toraman yani. Beşiktaş şeyi. Ekolleri. Hamit falan da var zaten.
Beşiktaş'ın sıkıntıdayken aldıklarını şimdi sen sıkıntısın, sen almışsın.
Aynen Toraman, Pektemek. Sonra şey var. Hamit. Türkleri topladım iyice. Böyle Kayseri'nin forveti falan. Yok artık. Ben onu gol sanmıştım.
Olmasın bize. <laughs>
Şu Reto şey mi ya? Reto Ziegler mi acaba?
Evet.
Sendeki Reto.
Evet. Oyunda mesela iki tane Melo var.
İlginç.
Birisi Melo diye geçiyor Galatasaray'daki. Birisi de Felipe diye geçiyor Juventus'ta.
Ha şey. O Galatasaray'da Drogba var mı?
Var.
Çünkü Chelsea'de de var. Yani o da ikilidir büyük ihtimal. Birinde Didier yazar, birinde Drogba yazar.
Öyle öyle zaten.
O şekil halletmişler yani oyuncu sıkıntısını.
<laughs> İşte Türk aklı ne dersin?
<laughs> Değiştirmiyor kimseyi.
Değiştirecek biri olsa değiştireyim.
Neyse bu kadar yaptıklarına da şükür. Gerçi bu oyunu yapmamışlar. Bu resmen Güney Kore gibi bir yerden çalıntı bir oyun. Çalıntı demeyeyim de hani böyle Uzak Doğu'da çıkan oyunları Joy Game parayla haklarını satın alıyor. Sonra isimlerini Türkçeleştiriyor, getiriyor. O şekil yani. Yoksa
Goley pek Türkçe değil aslında.
yani olduğu kadar Türkçeleştirmişler artık. Olduğu ne kadar yapabildilerse.
Adam direkt hiç uğraşmamış, aldığı gibi kullanıyor.
Sadece spiker Türk. <laughs> Gerisi yabancı.
Onun da daha demin şeyinde yazıyordu.
Oha! Mustafa Pektemek gene sakatlanacak.
Yeni spiker geliyor.
Gene sakatlanacak.
<laughs>
Düşürme şu adamı.
Dur dur dur, Chiellini var. Benim adam gibi defansım ya.
Benim defansım da adam gibi ama gol yok.
Benim Ömer nerede? Şu Ömer'in ayağına top değmiyor ya.
Aha Ömer. Al sana Ömer.
Ömer S.
Ömer Oo kaleci içeri aldı.
Girdi lan.
İçeri aldı kaleci. <laughs> Reis.
Abi yapma bunu ya.
Çok reisli goller atıyorum ya. Ömer S. İşte ligin en formda forveti. Ömer S. Adamın adını da bilmiyoruz ya.
Ömer. <laughs>
S. Büyük harflerle yazacağım bu sefer.
Abi işte ne beklersiniz Ziegler'den, tutamaz ki. Benim Reto.
<laughs> Kaleci ki Stekelenburg değil mi senin? Normalde o da içeri almayan bir kaleci olması lazım ama yapamamışlar.
Bende Valdes vardı.
O deminki takımında mıydı? Senin takım değişti galiba arada değil mi? Böyle bir şeyler oldu.
Yo, takım aynı, sadece amblemi <laughs> değiştirdim.
İkinci maçta bir değişiklikler oldu ama anlamadım. Dikkat.
Millet oyuncu değiştir, ben amblem. <gasps> Penaltı.
Penaltı yaptım. Yok artık. Yanlışlıkla oldu abi.
Allah'ın izniyle at artık. Çok şükür.
Oo ters köşeye attı.
Çok şükür.
Lanet olsun adamım. Tam da öne geçmiştim. Muntari. Oo adamın mistik güçleri var beyler.
Aynen.
Gol sevinci için adam birbirini uçuruyor ya.
<laughs> Bizim Za serisi devam ediyor.
Yok artık dur ya. Ben Za yazıyordum ya.
Oo!
<laughs>
<laughs> Za'yı yazmayı bitirmeden hemen geri <laughs> olayı bitirdim. Tamam, geç geç.
Galatasaray Juventus maçı gibi oldu. Sen geçiyorsun.
Bunları izlemeye gerek yok. ESC'ye mi basıyoruz?
Evet.
E ben de Enter'a falan basıyorum niye geçmiyor diye düşünüyordum ya. Keşke baştan hatırlayayım.
Bunları izlemeye gerek yok. Bilerek izletiyor falan.
<laughs> Space'e Enter'a falan bastım geçmedi. Keşke ESC'yi deneseydim.
Bir penaltı daha yapsana.
<laughs>
Bir şey deneyeceğim, bir yapsana. <laughs>
Anca o şekilde yetişebiliyorsun. Yapalım artık.
Kim demiş? Kim?
Aa yok.
Gir. <laughs>
Yok artık ya, kaleye girseydin. Benim adam kalenin içinden geçti.
Baktım girmiyor.
Bir de kaleye girseydin ya. <laughs> Tamam ya.
Bu sefer kısa yazdım.
Ya şu topu bir alın. Pek demek al şu topu git. Al git senin o.
Değil değil. Lan.
Gol her türlü gol ya. Oha nereye vurdun? <laughs> Pek demek. <laughs> Ya vurduğun ayağa ya.
Aslında ben sana avans verdim falan.
<laughs>
<laughs> Şimdi başlıyorum.
Bu maç berabere biterse bir daha yaparız zaten.
Yo, kim dedi? Şimdi atacağım.
Aa attın, çok attın ya.
<laughs> Abi.
<laughs> O kadar attın ki böyle Marslar falan bile sevindi gole. O derece.
Abi Villa vuramıyor ha, ben ne?
Villa'nın vurduğu her top tribünde ya. Adam tribüne top göndermeyi seviyor. Vur abi. O abi biraz sert vur şu topa ya. Yuvarlar gibi vuruyor.
İşte bazıları öyle yumuşak lan.
Aha, aha, oha. O penaltı lan. Hoca penaltı ya.
Vallahi değil.
Abi şu topu.
Dur.
Tamam ne yapacağız? Bakalım.
Ben Villa'yı değiştiriyorum, ne yapayım?
Abi benim forvetim yok yedek ya. Şu Hamit'i bir al şuradan ya.
Benim de yok forvetim. Aa, bende Dzeko varmış.
Ha onu istemiyorum.
Ben istiyorum.
Carvalho var. Olise. Olise kim ya?
Olise bende de var. Kapıştırak mı?
Hadi ben Okan'ın yerine alıyorum.
Ben alamıyorum çünkü devama bastım. <laughs>
<laughs> Ben aldım galiba. Oha nereye attın pası? Çılgın. Çılgın taç kullandım. Aa offside'miş.
Offside.
Pek demek ya.
Ana olmadı mola.
10 dakika kaldı zaten maçın bitmesine. Hemen gol atmalıyım.
10 dakika. Gerçek zamanla 10 saniye.
10 dakika. <laughs> 10 dakika derken o oyun saatiyle 10 dakika yani.
Son atak.
O başka forvet yok. Ben nereye pas attım?
Oh oh hadi. Bunu başarabiliriz beyler.
Hayır.
Hadi.
Öyle bir ihtimal yok.
Hadi hadi.
Abi şu pası aktar. Yap şunları. Yap bunları. Bloklar arası boşluklar var. Hocam.
Dur yapma, ne yapıyorsun?
Rivera al git. Al git yürü git. Diyecektim de alma, vazgeçtim.
Ha ha. Ha faul.
Abi yok artık.
Allah'ım sana şükürler olsun.
89. dakikada atılacak şey mi o? Pislik misin oğlum?
Aldım o liseyi. <laughs> 89'da.
Timoşuk'u da çıkaralım. Onu da çıkar. Timoşçuk muydu? Neydi o adamın adı? Çılgın bir ismi var.
Crazy. Hadi.
Abi video yaklaşık 25 dakika civarı olmuş sanki. Yok, Skype konuşması 25 dakika olmuş gerçi.
Olsun o.
Videoda yaklaşık öyle bir şeydir.
Hadi, hadi Bienvenu, Bienvenu.
Abi yapma.
Son atak.
Hayır.
Ha.
Aa, <laughs> kaydımı aldım son anda. İyi ki penaltı olmadı.
Sen kaymadın. Bienvenu de salak. <laughs>
İyi ki penaltı olmadı ha. Çılgın şeyler olurdu o zaman.
Ha. Yapma bunu.
Oha yok artık pek demek ya. Oğlum turnuvayı bitirecektim ya.
Artık bitti ya. Yok artık bitirir aynen.
<laughs> Bitirdi bitirdi. Neyse.
Penaltılar var mıydı bu oyunda?
Hiç denemedim. Hiç berabere <laughs> kalmadım daha önce.
<laughs> Aa yokmuş.
O Türkiye Ligi paketi çıktı. Kesin pek demek falan çıkar içinden yine.
Şimdi
Amblem paketi çıktı bir de.
ilk maç senin ya.
Aynen.
İkinci maç berabere.
Tekrar maç yapa basayım mı?
O yüzden bir maç daha yapacağız.
Aynen yapacağız zaten.
Yani kazanana kadar ben. <laughs>
<laughs> Aynen. Tuğan kazanana kadar maç yapacağız. Turnuva <laughs> o ne zaman öne geçerse turnuva o zaman bitecek. <laughs>
Ben bitti diyene kadar bitmez.
Video yaklaşık 3 gün falan sürecek. Bunun renderlaması falan derken bir aya yayınlarız.
Hadi tam paket aldım, bakalım ne çıkacak içinden. 3 tane.
Dur ya ben bir lobiye gideyim, şu paketi açayım falan.
Oo. Yine Deschamps çıktı Fransa'nın. Aha, takımı Fransa yapıp Fransa teknik direktörüyle oynayacağım. Onun taktiğiyle oynayacağım. Süper değil mi?
Abi çok önemli bir şey soracağım.
Bu sefer maç bende. Ha.
Paketi nereden açıyorduk ya?
<laughs>
<laughs> Envanterim boş görünüyor. İçinde bir şey yok.
Orada sağ altta mektup var.
Mektup. Posta. Evet. O al diyoruz. Ha alıyoruz. Hepsini gösterdiğim direkt aç. O Yusuf Şimşek. Abi Yusuf Şimşek ölmedi mi ya?
Abi bana Amrabat çıktı.
Amrabat gene normal bir oyuncu yani. Abi Yusuf Şimşek Black Lions sembolü çıktı.
Takımı da Fransa yaptım. Of of of. Şimdi gel. Oo şimdi gel. Neymiş? Favori taktiği 4-5-1C'ymiş. Hadi.
Abi Yusuf Şimşek.
4-5-1C ile çıkıyoruz.
Oğlum Bek diyor Şimşek. Şimşek soyadlı başka yok ki. Kim var? Aman hiç önemsiz insanlar var benim takımımda ya.
<laughs>
İstek gönder maç yapalım, vazgeçtim ya.
Dur dur. Geliyor istek.
Enerji içeceği içeyim de. Ah tamam. Enerji içeceğini de kilitledim.
Şimdi ne yapayım? Şunu şuraya al.
Timoşçuk'la Hamit'im var. Bir Ömer Sevim var. Ribery'm var. Ondan sonra Gucci'yi yeniyorum. Olaylara bak olaylara.
Aynen, nasıl yeniyorum ben de anlamadım.
<laughs> Adamın villası var. Bütün vurduğu toplar dışarıda. İşte bu hep yetenek.
<laughs>
Oyuncu Mert'in yetenekleri.
Ama Villa normal kart.
Mert Rules. Benim Mustafa Pektemek de normal.
Normal var, özel var, ender var. Benim defansım ender mesela. Ziegler, Chiellini, Dominguez.
Ömer S özel. Mustafa Pektemek normal.
Benim Bienvenu ender. Bir de öyle düşün.
Benim Ribery Ender, gerisi hep özel normal falan karışık. İbrahim Toraman'ım özel.
Hadi.
Çok özel bir insan zaten. O da dolu diyor abi, gene biri gelmiş.
Abi bu kim? Biri gelmiş gerçekten.
Tanımıyorum.
Ne çabuk gelmiş ya. Dur.
Direkt girmiş.
Gel.